Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi bu yıl %30 İngilizce eğitim modeline geçiyor. Yeni sistemle öğrencilerin hem dil gelişimi hem de mesleki yeterliliği aynı anda sağlaması hedefleniyor.
Geleceğin hukukçuları İngilizce kaynaklara erişim sağlayacak, uluslararası hukuk sistemleri hakkında bilgi sahibi olacak, yurt dışı yüksek lisans ve staj programlarında avantaj elde edecek. Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi bu yıl %30 İngilizce eğitim modeline geçiyor.
Öğrencilerimiz hukuk temel derslerini Türkçe olarak ana dillerinde derinlemesine öğrenmeye devam ediyorlar. Aynı zamanda söz konusu alanla ilgili olarak İngilizce terimleri, yabancı mevzuatı, dünyada gelişmekte olan güncel hukuki meseleleri de yakından takip etme fırsatı elde ediyorlar.
Yeni sistemle öğrencilere İngilizce akademik kaynak ve literatüre daha kolay erişim imkanı sunulacak. Bilişim, sosyal medya ve yapay zeka gibi güncel konulara ilişkin mevzuatları yazıldığı dilde inceleme fırsatı elde edilecek.
Aslında hem Türkiye'deki mevzuat şekillenmesinde hem de bütün dünyada bu şekilde yönlendirici şekilde etkin olarak rol oynayacak bir sistemle %30 İngilizce eğitim sistemimizi başlatmış bulunuyoruz.